Dünya nüfusu 2050 yılında 10 milyar olacak. Gerisinin de ölmesini istiyorlar. Dernek gibi kuruluşlar aracılığıyla örgütlenen güçler bunlar. Dünyayı da onların kurduğu ortak konsey yönetiyor. Sık sık değişseler de onlara ulaşmak kolay. Burada farklı yasa dışı iş kollarını yöneten büyük iş adamları da var. Dünya artık sizin sahneniz olmayacak. Hiçbir kanlı pazarlık gizli kalmayacak. Dünyayı bir örümcek ağı gibi sarmış olan sisteminizin sonu geldi. Ben bu oyunu bitirmeye and içtim. Dünyanızı başınıza yıkacağım.